Aa, ben bir ses mi duyuyorum oradan? Orada bir ses mi var? Aa, ne oluyor? Bir bakmam lazım şu kapıdan. Bir şey. <gasps> Aman Allah'ım, burada Hulk'lar var. Hulk! Sen nasıl girdin benim evime?
Benim bir soba var. Kapıyı, sizin kapıyı kırdım, girdim aldım.
Bizim kapımızı mı kırdın girerken?
Evet.
Kuzey nerede peki? Kuzey'e ne yaptın Hulk?
Ama düne baskım öldü.
Şaka yapıyorsun. Benim oğlumun üzerine mi bastın sen?
Evet.
Neden öyle bir şey yaptın? Ne yapacağım ben şimdi? Aa, sen Kuzey misin?
Şimdi babam var.
Şimdi başka biri mi var orada? Başka bir Hulk mu var?
Evet.
Git bir kapıdan bak bakalım Hulk orada mı?
Allah'ım.
Git bir bak bakalım çocuklar. Küçük olan Hulk Kuzey çıktı.
Anne.
Efendim annem. Evet, al silahını bir kontrol et bakalım.
Gel. Gel anne.
Sen bir git bak anneciğim orada.
Anne gel ya.
Belki balkona falan gelir Hulk.
Anne gel.
Hadi birlikte, belki balkona geçer Hulk.
Ya anne.
Ah, kapıda Kuzey. Kuzey kapıda. Git anneciğim, aç kapıyı çabuk. Aç kapıyı bakalım. <gasps> Kuzey. Kuzey buraya gel. Aman Allah'ım çocuklar. Kuzey de gitti. Hulk Kuzey'in oyuncaklarını almış. Kuzey. Kuzey gel anneciğim yanıma gel, bir şey söyleyeceğim. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Gelmesin dedim.
Evet, gelmesin sakın içeriye anneciğim. Kuzey, peki büyük olan Hulk nasıl girdi içeri?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız şimdi? Orada mı acaba hala? Ne yapacağız anneciğim?
Agama geçti.
Odana mı geçti? Ne yapıyor acaba odanda?
Bakın.
Ay Allah'ım ya.
Anne şu siyah şey değil mi şu siyah şey?
Bilmiyorum, olabilir anneciğim.
Anne gel bakalım.
Hadi bir git bak sen, ben burada bekliyorum.
Ya anne ya.
Tamam hadi birlikte gidelim. Kuzey, Hulk oradan bize bakıyor. Kuzey. Kapıyı kapattı.
Anne açalım mı?
Kuzey bir şey diyeceğim. Bizi buraya hapsetti galiba.
Silahımı gördün mü bak silahımı.
Görmüş mü anneciğim?
Böyle bir kapıyı açıp söyleyelim. Kapıyı açalım.
Hayır, kapıyı açma annem. Kapıyı açarsak buraya girer.
Ya anne.
Bizim bir plan yapmamız lazım. Dürbün.
Kuzey dürbününü <laughs> almış anneciğim. Kuzey, ne yapacağız peki? Bence gel sana da Hulk maskesi takalım.
Akşam
O da seni Hulk zannetsin, gel. Gel sana Hulk maskesi takalım.
Hayır.
Korksun senden silahla.
Ya hayır.
Çocuklar, bizde de Hulk maskesi var ama Kuzey takmak istemiyor. Ne yapacağız biz şimdi? Elimizde gerçek bir Hulk var. Kuzey, ne yapacağız anneciğim? Ay Allah'ım, nerede kaldı bu Hulk ya? Gitti, bir daha gelmedi Kuzey.
Anne ya benim odama bakın.
Hadi gidelim bari senin odana bakalım anneciğim. Bu Hulk yok ortalıkta.
Ya. Yok.
Aç bakalım kapıyı.
Burada dürdü var.
Dürbünü
Uyan mıydı bu dürdünü? Uyan mıydı?
kırmaz bence. Kırmaz bence. Senin odana bir bakalım. Kuzey yok. Nerede bu Hulk anneciğim?
Gel bakalım bir.
Gel bir bakalım, oyuncaklarını kontrol edelim. Duruyor galiba oyuncakların Kuzey.
Evet buyurun. Hadi gel.
Ay Allah'ım. Kuzey, ne yapsak?
Mutfağa bakalım mı?
Bence biz onun yanına Güven'i getirelim. Güven onu yakalasın. Olur mu?
Anne.
Efendim?
Mutfağa gidelim.
Mutfağa gidemeyiz anneciğim.
Gidelim.
Mutfakta mı ki? Burada mı anne? <gasps> Kuzey! Hulk bizim mutfağımızdaymış. <gasps> Kuzey de gitti. Kuzey gel anneciğim, korkmuyor musun? <gasps> Çocuklar, Kuzey de gitti. Ne yapacağım ben? Kuzey! Gel anneciğim. Yakaladın mı Hulk'u? Oturma odasına getir onu hadi.
Yakalayamadım. Şimdi ona başlıyorum. Kaçırdım onu diyor.
Kuzey hadi Hulk'u tut kolundan, yatak oturma odasına getir anneciğim. Ne yapıyor orada o Hulk? Mutfakta ne işi var onun?
Ne oldu?
Hadi Kuzey.
Kaçma.
Kuzeyciğim. Hulk'u getirir misin anneciğim buraya?
Gidemiyorum ya. Yanmıyor.
Tut kolundan getir. Silahın var senin. Getir Hulk'u getir. Çabuk ol, odaya hapset onu. <gasps> Kuzey. Kapıyı kapattı. Kuzey bence Hulk şeye gidecek.
Aşağı mı?
Balkona gidecek Hulk. Hadi gel balkona bakalım. Balkonun camından bakalım. Hulk sen balkona git, tamam mı? Gel bakalım. Gel gel dur. Çarpıştık çocuklar. Nerede bu Hulk?
Aa, balkonda da yok Kuzey. Ne yapacağız anneciğim? Kuzey ben buldum. Gel senin odana bir gidelim. Senin oyuncaklarını bir kontrol edelim. Gel bakalım. Buradaki oyuncaklardan almış bence Kuzey.
Bakın bu kadar bu kadar.
Çocuklar, Kuzey'in oyuncaklarını almış olabilir. Bakalım, diğer silah burada. Hulk iyi ki bu silahı görmemiş. Görse ne yapardık biz? Bakın burada da market oyuncakları var. Burada da arabası var, uçağı var, atı var. İyi ki bunları görmemiş. Bakar mısınız? Küçük bir kırmızı arabası var Kuzey'in burada. Yeşil büyük motoru burada. Bütün oyuncakları burada.
Anne.
Anneciğim bence oyuncaklarına bir şey yapmamış.
Anne.
Hepsi burada gibi görünüyor.
Bu kışa versene o gıyıyordu.
Anneciğim bence Hulk gitti. Bir git kontrol et bakalım.
Ya.
Vereyim ben sana silahını ama Hulk gitti bence anneciğim.
Ben bir şey var.
Mermisi de burada. Al bakalım bu silahı.
Bir şey.
Bununla Hulk'u öldüreceğini söyledi çocuklar. Yakalayacakmış Hulk'u. Hadi bakalım yakalayabilecek mi?
Tamam abi.
Ver.
Bunu koyayım. Sen bunu al.
Tamam.
Şimdi de
Hadi bakalım. Hadi bir git bakalım. Hadi bakalım anneciğim.
Anne.
Çocuklar Kuzey'e gitti. Bu mermilerle Hulk'u öldürecekmiş.
Anne.
Tamam sen git, ben geliyorum anneciğim.
Anne.
Sen git, Hulk oradaysa bana haber ver. Ben bir oyuncakları, şu oyuncakları bir kontrol edeyim.
Anne.
Orada mı?
Kapıyı açtı.
Açtı mı? Getir onu buraya Kuzey. Benim de silahım var. Çocuklar Hulk oradaymış. Bir gidip bakmam lazım. Galiba Hulk öldü. Galiba Hulk'a ateş etti. Galiba Hulk'a ateş etti.
Şimdi diyemem.
<gasps> Kuzey orada. Diğer mermi nerede? Ne yaptım ben diğer mermiyi? Hah burada yerde Kuzey. Al çabuk mermini. Al çabuk. Gel. Hulk'a ateş et çabuk gel. Hadi.
Anne sen de. Ben sen de.
Çektim. Al bakalım.
Gel.
Bağırma. Koş. Ateş et Hulk'a. Sen ateş edince ölecek Kuzey.
Balon kapıda.
Hulk Kuzey'i sakın içeri alıp kaçırma Kuzey'i, tamam mı Hulk? Bakar mısınız çocuklar? Hulk da orada, Kuzey de orada. Ne yapıyorlar? Biraz daha mı açsanız kapıyı? Göremiyorum ben sizi.
Baga bakıyor.
<gasps> Hulk orada, Kuzey de orada.
Dedim değil.
Aman Allah'ım. Çocuklar Hulk Kuzey'i aldı.